Arkadaşlar, ben Emir Arda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Daha demin bir aksilik çıktı. O yüzden video olmadı. Onu sildim. Şimdi yeniden başlıyorum, yani buradan devam ediyorum. Bu evden kaldım. Bu evden girecektim tam da. Buradan devam edeyim. Buralara gireyim. Bir tane daha chest bulduk. Çok iyi. Bunları daha demin almıştık. Yani bulmuştuk. Evet. Bu elmaları da alayım. Çok güzel. Şu sandığı da almak istiyorum. Harika. Buraya girmişiz. Şurada bir tane golem var. Bizi inşallah bize saldırmaz. Ama biz ona vurursak vallahi dalar. Acımaz. Burada bir tane daha zil bulduk. Güzel bir köymüş. Acaba demirci var mı? Demirci bulursak o bayağı iyi olur aslında. Kediler iyi. Aa, burada da güzel bir ev bulduk. Şöyle. Eyvallah, aldım. Bu kim oldu acaba? Taş ustasıymış bu. 10 tane kil. Tamam, 10 tane kil diyor bizde. Çok güzel bir takas yaptık. Eyvallah. Bir tane zümrütümüz var. Burada bu ne acaba? Aa, zümrütü. Fıçı boş. Sen işine bak ya. Ben bunu alıp gideceğim. Bunu alalım. <laughs> Burada da bir ev bulduk. Hadi be. 7 tane zümrüt bulduk. 20 elma. 11 patates. 9 ekmeğimiz var. Harika. O chest almak istemiyorum. Şu an o bulduğumuz zümrütler, 7 tane zümrütümüz var. Onlarla çok güzel şeyler yapabiliriz. Bununla takas yapalım ya. Golem var mı yakınlarda? Golem şurada.
Seni salıyorum. Özgür ol. Aferin be. Saldım seni. Şimdi biraz köylülerle takas yapmak istiyorum. Yani köylüleri bulmak istiyorum. Bunlarla takas olmuyor. Buraya bir tane ağaç ekmek istiyorum. Ve buraya ve buraya. Köyü biraz ağaçlandırmak istiyorum. Ha, bununla takas yapılır. Bu derici galiba. Niye yapılmıyor? Yapmadım. Evet, devam edelim. Aha. Bununla takas yapılır. Neymiş bu? Bir tane aldık. Keşke almasaydım. Tavşan yemeği mi? Allah Allah. Buraya gelmişiz. Eyvallah. Şu anda hiç aç değiliz. Şurada bal kabakları var. Aha, buldum. Bir tane takas yapabilir miyiz? Evet, yaparız. Eyvallah da hiç istemiyorum. Bir tane çiftçi bulmaya gideceğim. Hatta ben en iyisi bu buğdayları alayım. Belki çiftçi. Yukarıda bir çiftçi var, onu gördüm. Çiftçiyle takas yapmak için bunları alacağım, toplayacağım. Bu videoya 15 like gelirse ikincisi gelecek. Bölüm 2. Yazık lan size. Ay buzası da kaçın, sizi kurtarıyorum. Pis hayvanlar. Şu yukarı nereden çıkılıyor ona da bir bakmak istiyorum. Büyük ihtimalle şuradan. Git lan. Zombi seni. Bana vuramaz. Bana vuramaz. Evet, geldik buraya. Yukarıdaki evlerdeyiz.
Güzel, yine bir sandık. Buralarda zombi bulduk. Güzel bulduk. 17 ekmek, 18 patates, 21 21 tane elma. Bayağı ya. Bu büyük evlerde oluyor. Bundan da buluruz büyük ihtimalle sandık. Bu evde yok. Yokmuş. Başka bir ev. Burada 3 tane vardı. Ha, orada. Aa, bir sürü turp. Çok iyi. Torç. Ha, çiftçi ne haber? Dur lan. Çiftçi. Heh. Aa. Bekle. Şuradan 7 tane yapmıştık. Bir sürü turta aldım. Çırak olduk. Hadi bay bay. Oh, 20 tane turta. Yatağımızı buraya koyalım. Şimdilik bu ağaçta yatacağız. Allah Allah, ağaca da koyamıyoruz ki. Olmuyor. Ne yapalım? Güzel. İyi ilerledik gibi geliyor. Hop, şunu da alalım. Acıktık, birazcık ekmek yiyelim. Ay, canımız dolu beleşten bizi yukarı çıkacaktık. Evet, yukarı çıkacaktık. Orada çok güzel turplar vardı. Hocam bunları da alırsak artık. İnekler özgürsünüz. Pislikler. Pislikler. Kapıyı kapa.
Ne bakıyorum? Kaçtı ama olsun. Arkadaşlar benle ilgili merak ettiğiniz bilgiler varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yani her şeyi söylerim size. Oyunun linkini de bırakırım. Gübreliği de alayım. Bu videoyu beğenenlere ve abone olanlara oyunun linkini aşağıya bırakacağım yorumlar kısmına. Şimdi buradan gidebiliriz. Biraz uzaklaşalım bu köyden. Eşyalarımızı aldık. İyi. Olsun, canımız gitti ama bir şey değil. Güzel bir dere kenarı bulursam çok iyi. Buralar iyiymiş. Birazcık şuradan biraz hemen yiyor ya. Eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. İki tane zilimiz de var artık. Odun kıracağım. Ev yapmak istiyorum. İlkten bir tane taş kürek yapacağım. Burayı çünkü düzletip hemen buraya ev yapmayı düşünüyorum. Evet, devam edelim. Çok iyi ilerliyoruz. Yani bana göre iyi ilerledik. Hop. Şimdi alalım crafting table'ımızı. Hemen oduna çevirelim hepsini. Şimdi bir tane bu yeter. Çünkü her şeyi taştan yapmak istiyorum.
O yüzden ben buradan böyle bir kazayım. 20 tane yeter bana. Ve başlayabiliriz. 20 tane. İyi ilerliyoruz bence. Harika. 20 tane. Evet, çıkalım yukarı. Alalım crafting table'ımızı. Bu çubuk yetmeyecek çünkü bize. Evet. Bundan balta, kılıcımızı yaptık, kazmamızı yaptık, küreğimizi yaptık. Bunu da yapalım. Hadi bunu da yapalım. Evet. Her şeyimiz tam yetti. Örümcek öldürüp de bir balta yapmak istiyorum. Balta diyorum, kusura bakmayın, pardon. Olta yapmak istiyorum. Ne baltası? Evet, burayı ben bir düzleyeyim. Hemen evimi bu kenara yapmak istiyorum çünkü burada dere de var. Bir yerde zombi oluyor. Neredesin? Bence bu boğulmuş. Şuradaki çubuğu da alalım. Bunların bazılarıyla şey yapmayı düşünüyorum. Kumların bazılarıyla cam yapacağım. Cam ustasıyız ben. Cam ustasıyım ben. Evet. Buraya küçük bir yer yapacağım ya. O kadar da büyüğe gerek yok bence. Evet ya, bu kadar çok yeterli benim için. İleriki zamanlarda kocaman bir eve geçeriz. Evet, bence bu yer çok uygun.
Tamamdır. Üstü de kapattık. Şöyle tam etti. Böyle bir evimiz oldu. Şimdi baltayla, evet, şöyle biraz odun keseceğim. Bu ağaç bize yeter. Güzel. Onu buraya koyalım. Crafting table'ımıza. Güzel. Yanlış mı yaptım? Evet, yanlış yaptım. Güvendeyiz. Buraya bir tane buraya. Bir tane de buraya koyacağım. Evimin yanında zombiler olmasın. Harika ilerliyoruz. Senin böyle. Fırınımızı <clears throat> nasıl koyalım? Şöyle. Yatağımızı da böyle. Bu ev gerçekten çok uygun. Şimdi cam yapmaya gerek yok. Diğer bölümde tarla yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla tohumum var. Evet, şöyle hallettik. Ve arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Çok iyi ilerledik bence bu bölüm, ilk bölümümüz için. Devamının gelmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.